Merhaba. Ne haber? <laughs> Sen kimsin? Çok güzelsin. Hmm. Gel gel gel. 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 Ne haber? Ha? Süt ister misin süt? Ne habersin? Kimsin sen? Gel. Bak. Nasılsın? Hmm. Acıktın mı? Mama. Hani mama? Ne habersin? Çok güzelsin. Aa, erkeksin. Erkeksin sen. Sen nereden geldin? Sen buralara nereden geldin? Ha? Sen kimin kedisisin? Kimin kedisisin sen? Kokla kokla. Ben sana zarar vermem. Sana zarar vermem. Peynir de yok ki vereyim sana. Süt verebilirim de. Kap lazım. Süt istiyor musun?